Değerli izleyiciler, bu şölenler, toylar, düğünler, festival yıllardır yapılıyor. Ufakken büyüdük büyüdük, bu hallere geldik. Bu hallere gelmemizde dağının taşının, köyünün obasının, şehrin ilçesinin ve dünyanın duymasında, dünyanın bırakmasında sebep olanlar var. İşte sebep olanlardan birisi elinde her türlü makineyi olan değerli kardeşimiz. Tanıyamayan varsa kendi kendini tanısın, duymayan duysun. Bu işin alın teri döken, emek yazanlar, kalem çizenler, fotoğraf çekenler. Kendini görmeyeniz diye emeği yok sanmayın.
Evet. Ben gazeteci Kenan Gürbüz. Şenlikler başladığında Anadolu Ajansı'ndaydım. Şu an Sabah muhabiri olarak çalışıyorum. Bu kültürün geleceğe taşınması sizin gibi benim de görevim. Bu görevi bilinciyle hareket ettim. Ve şenliklere, göğüşlere, yürüyüşlere katıldım. Duyurabildiysek dünyaya sesimi ne güzel. Ben de bir yörük çocuğuyum. Bundan gurur duyuyorum.
Çok sağ ol, var ol.
Sağ olasın.
Yörük yürüyecek.
Burada bu arada bütün Fethiye Yörüklere selamlar.
Sağ ol.